Bu programlarda asıl hedefimiz milletimizle kurduğumuz gönül köprülerimizi yeniden daha sağlam hale getirmek, milletimizin sesine kulak vermek. Ben şimdiden Amasya'da yapacağımız programların ilimize ve ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. AK Parti'nin kuruluşunda Sayın Cumhurbaşkanımız artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demişti. Aradan yirmi üç yıl geçti. yirmi üç sene önce ülkenin problemleri altında ezilen bir millet vardı. Türkiye'nin hiçbir problemi çözümsüz değildir diyen milletin adamı çıktı ve milletimiz de Sayın Cumhurbaşkanımıza güvendi. Kesintisiz bir şekilde tüm seçimlerde Cumhurbaşkanımızın arkasında yer aldı ve yirmi iki yıldır iktidar olan AK Parti bu milletin tüm problemlerini çöze çöze bugünlere geldi. Geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde New York'ta Birleşmiş Milletler toplantılarına iştirak ettik. Dünyada zulmün, katliamın bütün dünyanın gözü önünde yaşandığı şu günlerde Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde dünya beşten büyüktür diye haksızlık karşısında sesini yükselten bir liderin arkasında yol yürümekten, Cumhurbaşkanımızın New York'taki o tarihi konuşmasına şahitlik etmekten de büyük onur duyup ifade etmek istiyorum. Gerçekten Gazze'de, Filistin'de on binlerce kadın ve çocuğun özellikle katledildiği ve dünyanın buna adeta sessiz kaldığı günleri yaşıyoruz. Bu katliam şimdi Lübnan'a doğru ilerliyor maalesef. Orada da bir günde beş yüzün üzerinde insanın öldürüldüğünü bütün dünya izliyor. Bu zulüm karşısında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler ki biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı sonrası milyonlarca insanın hayatını kaybetmesi sonrası kurulan bir örgüt. Orada bütün dünyada barışın ve adaletin hakim olması için ülkelerin birlikte karar aldığı bir sistem olması gerekirken beş Güvenlik Konseyi üyesinin sözüyle kararların alındığı bir ortam. Sayın Cumhurbaşkanımız yıllardır dünya beşten büyüktür diyerek aslında bu beş üyenin sözüyle değil, bütün ülkelerin katılımıyla kararların alınması gerektiğini ifade ediyordu. Bu sene de gerçekten çok tarihi bir konuşma yaptı. Hem Gazze'de olanlara karşı en yüksek sesle e, haksızlığın karşısında durduğunu, oradaki e, Filistinlerin yanında yer aldığını haykırdı bütün dünyaya. Hem de aslında dünyanın karşı karşıya olduğu çok önemli bir tehdide daha bu sene Cumhurbaşkanımız değindi. Bütün dünyada, küreselleşen dünyada cinsiyetsizleştirme projesi uygulanmak isteniyor. En son hep birlikte Fransa Olimpiyatlarında şahitlik ettik ki büyük bir rezaletle e, adeta bu ülkenin, bütün dünyanın gençlerini e, bir projeyle, cinsiyetsizleştirme adı altında bir projeyle bütün gençleri ifsad etmek isteyen bir anlayış var. Biz Türkiye olarak ailemiz bizim en değerli toplumun yapı taşı kurumumuz diyoruz ve ailenin özellikle e, korunması için çok büyük hizmetler yapmış bir iktidarız AK Parti olarak ve ailenin korunmasına dair ne yapılması gerekiyorsa hem uluslararası arenada hem Türkiye'de e, yapacağımızı Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da özellikle aile birliğine üye olduğumuzu söyleyerek Türkiye'de de e, ailenin korunmasına yönelik, gençlerimizin korunmasına yönelik, ailelerimizin bilinçlendirilmesine yönelik ne yapmamız gerekiyorsa bunları yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Bunun da altını çizmek istedim. Sevgili Amasyalı hemşehrilerim, Türkiye Buluşmaları AK Parti Genel Merkezimiz tarafından ortaya konmuş seksen bir ilimizde Genel Başkan Yardımcılarımızın, bakanlarımızın, diğer illerden gelen milletvekillerimizin, M K Y K üyelerimizin katılımıyla sokağın nabzını tuttuğumuz, şehirlerimizi adeta sokak sokak, ilçe ilçe dolaştığımız, bir araya gelerek toplumun farklı kesimleriyle istişareler yaptığımız toplantılar serisi. yirmi üç yıldır bu başarıdan başarıya koşmamızın altında yatan sebep, bir seçim biter, ertesi gün biz bir sonraki seçim için çalışmalarımıza başlarız. AK Parti'yi diğer partilerden ayıran da işte bu her daim hazır bir şekilde sahada milletinin yanında yer almasıdır. Şimdi gittiğimiz illerde ara ara böyle çay ocaklarında İşte esnaf kardeşlerimizle, farklı siyasi partilerden insanlarla bir araya gelip sohbet ediyoruz. Erken seçim mi var diyorlar. Hayır, AK Parti bir seçimin ertesinden ertesi gün sahaya çıkıp beş yıl sonraki bir sonraki seçimin hazırlığını yapan bir partidir. Amasya ilimizde de yirmi üç yıldır partimiz en iyi şekilde hizmetlerine devam ediyor. Bugüne kadar on milyarın üzerinde Amasya ilimize yatırım yapıldı. Bu kadar eserin hayata geçmesi öncelikle milletimizin Amasya'da da bize verdiği destek sonucudur. Biz AK Parti olarak milletimizin her derdine derman olmak için, milletimize hizmetkar olmak için gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceğiz.